Gündem Manisa'dan herkese selamlar. Vatandaşlara Cumhurbaşkanı'nın Manisa'ya gelişini soracağız.
Hayırlı uğurlu olsun ama ben pek iyi düşünmüyorum. Çünkü biz kazanacağız. Çok basit.
Siz derken efendim?
Biz C H P.
Öyle mi?
Evet, bizim niyetimiz o, C H P kazanacak ama haklarında hayırlısı olsun. Görünen köy kılavuz istemez, her şey meydanda.
Allah göstermesin.
Tayyip Erdoğan kazanacak.
Onun için
Sen iş yapma. Kılıçdaroğlu da bu memlekette kim ona oy verecek ya? Kılıçdaroğlu oy verilir mi o adama ya?
e, cahil
He?
Sana ne? Niye yönlendiriyor?
insanlar olduğu müddetçe verirler.
Sana ne? Sana ne ya? Sana ne ya? Size ne?
Ona oy verir mi ya?
Kadının fikrine özgür
Cahil olan
Fikir özgür.
değil mi kadın?
insanlar verir.
Özgür değil mi kadın?
Okumuş insan, ileriyi gören
Baskı
Parası yapmasın.
insan
yapamazsın abicim.
Baskı
Baskı yapamazsın.
oraya verir.
yapmasın ama burada algı parası yapmasın burada.
Bayana hakaret edemezsin. Kime isterse verir.
Edemiyoruz. Ben edemem ama ona oy
Kime isterse
Hayır,
verilmez yani.
verir.
hakaret değil. Ben fikrimi, hür fikrimi söylüyorum.
Verilmez.
Helal sana anneciğim.
Tamam mı?
Çevir bakalım kamerayı bana.
Hür fikrimi söylüyorum ben.
Bur- burada emekçi adam var kardeşim. Çevirin.
Heh.
Kardeşim bir çuval olmuş un bin lira. Bir ç- susam bir kilo elli lira. Bak ben üç liraya simit alıyordum, şimdi beş lira.
altı liraya simit alıyoruz.
Kim yedi benim iki liramı? iki liramı verin kardeşim. Şimdi gerek var mı? Dayı sen şimdi diyorsun telefonunu çıkar, telefon da yok. Hadi selam aleyküm.
Var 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 var.
Hadi herkese hayırlı işler.
Onun için bu pahalılık olduğu müddetçe insanlar perişan, maddi manevi, kimsede moral kalmadı, akıl kalmadı, intihar eden, ölen, giden, Türkiye'yi terk eden o kadar çok insan ve gençlerimiz var ki, daha gençlerimizin Türkiye'ye gelmesi icap ederken dışarıya göçüp gidiyorlar. Neden? Sebep iş yok, aş yok, eş yok, evlilik yok.
Halt etmişsin sen, halt etmişsin sen. Türkiye'de olan hayat hiçbir yer. Ben Avrupa'dan geldim be. Laf ediyorsun sen.
Sen gel, e sen gel Avrupa'da, sen
Yalancı karı. Sen git orada yaşa da gör gün cihazını. Nerede demiş Avrupa'da iş nerede demiş, aş nerede demiş. İş de burada, aş da burada, hepsi de burada.
Avrupa'ya sen yapılanları görmedin,
Siz haininizden sözün, haininizden. Gelsin C H P de alt üst olsun her şey.
görmedin mi?
Terbiyesiz.
Yapılanları görmedin mi? Aynı şey.
Ben takip ediyorum her şeyi. Ben üniversite mezunuyum, görüyorum.
Hay, hem de üniversite mezunusun.
Evet.
Ohohoho!
Ben
Üç tane lisanım var.
ben on yedi tane on yedi tane ülkeye projeye gittim kardeşim.
Yazık bu kafaya. Yazık bu kafaya.
Türkiye'ye dışarıdan bakmak lazım. İçeriye göre konuşuyorsunuz. Tamam, ekonomiyle ilgili sıkıntılar yaşanıyor mu? Yaşanmakta. Ama bu sıkıntıları aşmayacağımızı nereden biliyorsunuz? Türkiye'nin dışarıdan gelişimine baktığınız zaman ben her gittiğim yerde en az on gün kaldım. Kaldığım yerlerde akşam televizyonu açtığım zaman baktığın zaman haberlerde olan kişi kim biliyor musunuz? Haberlerde olan kişi tek adam, Recep Tayyip Erdoğan. Ve e, ülkedeki müttefikler, işte diğer müttefikler. Ben bunun şahidiyim, yaşayan bir insanım.
E, gelişmeleri gören bir insanım. Halk açısından baktığımız zaman tabii ki halkın alt kademedekisi var, orta kademedekisi var, üst kademedekisi var. Hepsi var bu ülkede. Çünkü niye seksen beş milyonluk bir ülkeyiz?
Bir dakika.
Biz bir Estonya gibi üç milyonluk bir ülke değiliz.
Bir dakika. Müsaade et.
Ben bitireyim konuşmamı.
Hayır, bitirmeyin.
Biz e, Litvanya gibi bir ülke değiliz. Biz e, Portekiz gibi on altı milyon on sekiz milyon nüfusu olan bir ülke değiliz. Biz seksen beş milyon nüfusu olan bir ülkeyiz.
O es o eskiden de ortaydı, halktı, dipti, üstü.
Hanımefendi, ben yüksek lisansını yapmış bir insanım.
Hiçbir şey kalmadı artık. Sadece üst var, üst.
Ben yüksek lisansını yapmış bir insanım bu ülkede. Tamam mı? Eğitim mücadelesi veren bir insanım. Şu an okullara gittiğin zaman öğrencinin yemeğine kadar ücretsiz veren, kitaplarını ücretsiz dağıtan, ondan sonracığıma akıllı tahtalarına kadar okullarında yer alan bir Türkiye var. Bizim yirmi milyonun üzerinde, yirmi milyonun üzerinde, yirmi milyonun üzerinde gencimiz var. Biz bu gençlerle beraber yüz yılın Türkiye'sini, geleceğin Türkiye'sini hep beraber inşa edeceğiz.
Yeter.
Evet, mikrofonu şimdi bırakabiliriz.
Aç kapatma abi.
Bir dakika. Bu halk olduğu müddetçe bu iktidar tabii ki başta olur. Normal.
Şu anda e, Cumhurbaşkanı'nın mitinginin e, yakınlarında, çevresinde yukarıda bir yerde e, sokağa soğan atıldı. Çok enteresan bir durum şu anda gördüğünüz gibi. Bizler de şaşırdık. Neredeyse kafamıza geliyordu zaten. Son anda yırttık diyelim.